Merhaba arkadaşlar, Kimya Öğretmenim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kimya ve elektrik 4. bölümde arkadaşlar elektrokimyasal hücreler ve pilleri işleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Şimdi elektrokimyasal hücreler arkadaşlar kendi arasında iki bölümde incelenecek. Ona dikkat edeceğiz. Birincisi arkadaşlar galvanik hücre diye biliniyor. Birincisi arkadaşlar galvanik hücre. Evet, ikincisi ise arkadaşlar elektrolitik hücre. Galvanik hücre deyince arkadaşlar pilleri anlayacağız. Galvanik hücre pil anlamındadır. Elektrolitik hücre ise arkadaşlar elektroliz anlamındadır. Evet, buraya dikkat edeceğiz. Peki arkadaşlar galvanik hücreden başlayalım. Yani pillerden başlayalım. Ne demek? Kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine, bakınız dikkat edin, kimyasal enerjiyi neye dönüştürecek? Elektrik enerjisine dönüştüren düzeneklerdir diyoruz arkadaşlar. Ve bunlar arkadaşlar egzotermiktir. Yani ısı verendir, ısı elde eden bir tepkime türüdür arkadaşlar. Bunlar istemlidir sevgili arkadaşlar. Ve bunlarda galvanik hücrelerde yani pillerde voltmetre bağlı olacak. İleride işleyeceğiz. Evet, genellikle arkadaşlar iki yarı hücrede meydana gelir ve az önce de söylediğimiz gibi enerji üretirler. Yani egzotermik bir olaydır arkadaşlar. Peki elektrolitik hücreye gelelim. Yani elektroliz olayına arkadaşlar gelelim. Ne demek? Elektrik enerjisini arkadaşlar, elektrik enerjisini kimyasal enerjiye dönüştüren düzeneklere arkadaşlar biz ne diyoruz? Elektroliz diyoruz. Arkadaşlar elektroliz endotermik bir olaydır. Yani arkadaşlar dışarıdan enerji alarak gerçekleşmesi gerekir. İstemsiz ve bir olaydır arkadaşlar. Bunlara dikkat edeceğiz. Ve yine elektroliz olayında arkadaşlar üreteç bağlıdır. Ona dikkat. Genelde tek yarı hücreden meydana gelir. Ve burada arkadaşlar enerji tüketilir diyeceğiz. Evet. Şimdi bir diyelim galvanik hücre yani piller arkadaşlar. Piller ne gibi özellikleri var sizlerle paylaşalım. Evet, kimyasal enerjiyi arkadaşlar elektrik enerjisine, kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürmeye yarayan düzeneklere biz ne diyoruz arkadaşlar? Pil diyoruz. Pillerde arkadaşlar önemli kavramlar var. Bu kavramları unutmamamız gerekiyor. Dikkat edeceğiz. Evet, birinci kavram arkadaşlar elektrot. Elektrot ne demektir arkadaşlar? Elektrot elektrik akımını ileten metal çubuktur diyoruz. Evet, elektrik akımını ileten arkadaşlar metal çubuğa biz demek ki ne diyeceğiz? Elektrot diyeceğiz.
Peki elektrolit nedir hocam? Elektrolit ise elektrik akımını ileten iyonlu çözeltilerdir diyoruz arkadaşlar. Elektrik akımını ileten iyonlu çözeltilere biz demek ki elektrolit diyeceğiz. Bunlar arkadaşlar asit olabilir, baz olabilir veya tuz çözeltisi olabilir. Peki yarı hücre deyince ne anlayacağız? Yarı hücre ise indirgenme ve yükseltgenme olaylarının gerçekleştiği bölümlerdir diyoruz. Ve hücre nedir arkadaşlar? İki yarı hücreden oluşan sisteme arkadaşlar biz ne diyoruz? Hücre diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi önümüzde bir pil şeması, bir pil düzeneği var. Arkadaşlar onu bir gözden geçirelim sizlerle. Arkadaşlar bir pil şemasında az önce bahsettiğimiz gibi iki tane yarı hücreden meydana geliyor. Bakınız burada birinci yarı hücremiz, ikinci yarı hücremiz sevgili arkadaşlar. Ondan sonra bakınız bir dış devremiz var. Dış devre, dikkat ediniz. Ve bu dış devrede bağlı neler var arkadaşlar? Uçlarında elektrotlar var. Burada mesela çinko elektrot var. Burada ise arkadaşlar evet bakır elektrot var. Çinko elektrot ve bakır elektrodumuz var arkadaşlar. Ve yine arkadaşlar dış devrede voltmetre bağlı diyoruz. Ve yine bu iki tane yarı hücreyi arkadaşlar devreyi tamamlayan elimizde bakınız dikkat ne var? Tuz köprüsü var. Ve arkadaşlar bu kapların içerisinde bulunan arkadaşlar çözeltiler elektrolittir diyoruz arkadaşlar. Bunlar elektrik iletkenliğini sağlayan çözeltilerdir diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Peki arkadaşlar bize bir de çinko mesela yükseltgenme potansiyeli verilmiş. Çinkonun yükseltgenme potansiyeli 0,076 volt. Arkadaşlar bakırın da indirgenme potansiyeli artı 0,34 volt olarak verilmiş. Bunu biz tepkime şeklinde de yazabiliriz. Daha önceki dersimizde vermiştik. Veyahut da kısaca şöyle de yazabiliriz. E0 Zn Zn artı 2'ye yükseltgenme potansiyeli arkadaşlar buradan 0,76 volt. E0 bakır bakır artı 2 yükseltgenme potansiyeli eksi 0,34 volt olarak gösterebiliriz arkadaşlar. Ve şunu da unutmayalım, pil şemasında anot olacak, katot olacak, dış devre olacak ve tuz köprüsü. Bakınız 4 tane önemli kuralımız, özelliğimiz var daha doğrusu. Bir, anot elektrot ya da anot kabı, katot elektrot, katot kabı ya da tuz köprüsü ve dış devre arkadaşlar. Bunları bileceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar yine burada evet önemli bir yerimiz var. Dikkat etmemiz gereken anot kabı. Anot kabının ne gibi özellikleri var arkadaşlar? Bunu sizlerle paylaşalım. Anot kabı, lütfen dikkat ediniz. Anot elektrot arkadaşlar pillerde kesinlikle eksi yüklüdür arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz.
Peki anotta ne olur hocam? Anotta yükseltgenmenin olduğu yerdir. Yükseltgenme olacak. E0 yükseltgenme potansiyeli büyük olan veya E0 indirgenme potansiyeli küçük olan metal arkadaşlar anotta ne yapar? Yükseltgenir. Yükseltgenme elektrottan nereye doğru olur arkadaşlar? Çözeltiye doğrudur. Bunu da unutmayacağız. Elektrottan çözeltiye doğru meydana gelecektir. Birinci kap bu durumda anot yarı hücresi olur. Peki neden anot yarı hücresi oluyor arkadaşlar? Çünkü çinkonun yükseltgenme potansiyeli bakınız burada 0,76 volttur. Bakırın ise yükseltgenme potansiyeli az önce bahsettik, gördük. Eksi 0,34'tür. Çinkonun yükseltgenme potansiyeli büyük olduğu için çinko anot kabında ne yapacaktır? Yükseltgenecektir. Ve Zn yani çinko elektrot bu durumda ne yapar arkadaşlar? Aşınır. Çünkü bakınız çinko katısı nereye yükseltgendi arkadaşlar? Çinko artı 2'ye yükseltgendi. Yani elektrotun kütlesi aşınarak çözeltiye geçecek ve bu durumda Zn elektrot aşınır. Kütlesi evet arkadaşlar azalır ve bu durumda arkadaşlar çinko artı 2'nin derişimi ne yapacaktır? Artacaktır diyeceğiz. Evet. Peki katot elektroda gelelim. Katot kabına gelelim arkadaşlar. Katot elektrot arkadaşlar anot eksi yüklüydü. Katot ise artı yüklü diyeceğiz. İndirgenmenin olduğu yerdir. Bunu unutmuyoruz. E0 indirgenme potansiyeli büyük olan veya E0 yükseltgenme potansiyeli küçük olan metal katotta ne yapacaktır arkadaşlar? İndirgenecektir. Evet. Peki indirgenme ise arkadaşlar bakınız çözeltiden elektroda doğrudur. Buna dikkat edelim. İkinci kap bu durumda arkadaşlar katot yarı hücresi olur. Bakınız dolayısıyla katotta indirgenme olacak. İndirgenme potansiyeli büyük olan bakırdır. Cu artı 2'den 2 elektron alıp bakır katısına dönüştü. Buradan arkadaşlar indirgenme potansiyel değeri 0, arkadaşlar kaçtır? 34 volttur. Peki bu durumda arkadaşlar bakır elektrot kütlesi ne yapması lazım? Artması lazım. Çünkü bakır artı 2'den bakır katısına bir dönüşüm var arkadaşlar. Dolayısıyla bakır elektrodun kütlesi ne yapar? Artar. Peki bakır elektrodun üzerinde birikme olur arkadaşlar. Ve bakır artı 2 iyonu bakır katısına dönüştüğü için bakır artı 2'nin derişimi ne yapar arkadaşlar? Azalır diyoruz. Devam edelim. Arkadaşlar anot bakınız yarı tepkimesini evet bir inceleyelim sevgili arkadaşlar. Anot yarı tepkimesinde neler oluyor? Az önce de bahsettik. Çinko arkadaşlar katısı çinko artı 2 yükseltgeni, yükseltgenme potansiyeli 0,76 volt. Katotta arkadaşlar bakır artı 2 iyonu 2 elektron olarak bakır katısına dönüşüyor. E0 değeri artı 0,34 volt arkadaşlar. Burası Yükseltgenme. Evet, burası ise arkadaşlar indirgenme potansiyeli artı 0,34. Peki bu durumda arkadaşlar tepkimeyi yazalım. Yarı tepkimelerin değerleri arkadaşlar bize verilmiş. Bakınız bunları taraf tarafa topladığınız zaman iki tane elektron bakınız birbirini ne yapacak? Götürecek. Burada çinko katısı olacak. Bu tarafta artı bakır 2 artı arkadaşlar aqua suda iyon olacak. Tepkime çift yönlüdür, tersinirdir. Sağ tarafta arkadaşlar bakınız çinko 2 artı aqua ve arkadaşlar bakır katısı evet olacak. Peki hocam buradan E0 pil değerimiz kaç yapacak? Bunların ikisinin toplamı Hess prensibinden hatırlarsanız 0,76 volt artı arkadaşlar artı 0,34 volt. Bunları topladığımız zaman E pil değerimiz 1,1 volt gelecektir sevgili arkadaşlar. Evet. Biz arkadaşlar pil şemasını kısaca anot. Bakınız sol taraf anot. Şurası tuz köprüsü anlamındadır arkadaşlar. Tuz, evet, köprüsü anlamındadır. Evet diyoruz. Ve sol tarafta dediğimiz gibi anot, sağ tarafta da katot şeklinde arkadaşlar yazılabilir. Yani ben şunu şöyle de ifade edebilirim. Bakın şöyle şurada göstereyim size. Burada göstereyim, dikkat. Çinko, bakınız. Çinko artı 2'ye 1 molar. Bakınız burası anot oldu. Dikkat. Aynı şekilde arkadaşlar bakır artı 2 indirgenecek 1 molar. Burası da bakır katısına dönüşmüş. Şurası ne oldu arkadaşlar? Katot oldu. Şu çift çizgiyi gördüğünüz zaman bilin ki nedir arkadaşlar? Tuz köprüsü diyeceğiz. Evet, şimdi arkadaşlar az önce de şurada verdiğimiz gibi E pil arkadaşlar, E pil E anot artı E katot şeklinde yorumlanabilir diyeceğiz değerli arkadaşlar. Veyahut da E pil arkadaşlar E yükseltgenme artı E indirgenmenin toplamı şeklinde verilebilir diyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar tuz köprüsü ne işe yarar? İki önemli görevi vardır. Birincisi devreyi tamamlamak arkadaşlar. İkincisi yük denkliğini sağlar. Bunu unutmayacağız. Tuz köprüsünde arkadaşlar anyonlar her zaman nereye gider arkadaşlar? Anota. Katyonlar ise her zaman nereye gidecektir? Katoda arkadaşlar gidecektir. Peki dış devre ne işe yarar? Elektron denkliğini sağlar. Elektronlar her zaman anottan, evet dikkat, katoda doğru hareket eder arkadaşlar. Bunu unutmayacağız. Peki şifremiz nedir? Anot arkadaşlar aşınır, katot ise arkadaşlar katlanır diyeceğiz. Evet, şunu unutmayalım. Kimya arkadaşlar Kimyamız asla değişmez. Gerek pillerde gerek elektroliz olayında arkadaşlar bunu asla unutmuyoruz. Katotta arkadaşlar indirgenme, katotta evet dikkat indirgenme meydana gelecek sevgili arkadaşlar. Evet, şuradaki M tuz köprüsü ve yükseltgenme ise anotta olur. Önemli bir şifre, unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Pilde anot ve katot arkadaşlar nasıl belirlenir? Pilde evet anot ve katot nasıl belirlenir arkadaşlar? Bunu şöyle kısaca sizlerle paylaşalım. Yükseltgenme arkadaşlar gerilimlerine göre biz ne yapabiliriz? Belirleyebiliriz. Yükseltgenme gerilimi büyük olan atom veya iyonun bulunduğu elektrot ne olur? Anot olur. <clears throat> Ya da arkadaşlar ikinci özelliğimiz indirgenme gerilimine göre arkadaşlar indirgenme gerilimi büyük olan taraf ne olur arkadaşlar? Katot olur. Veyahut da yine devam ediyoruz arkadaşlar. Kütle değişimine göre kütlesi azalan elektrot nedir? Anot. Kütlesi artan elektrot katottur. Buraya dikkat. Peki iyon değişimine göre eğer çözelti derişimi artıyorsa, çünkü yükseltgenme var arkadaşlar, anot olur. Eğer çözelti derişimi azalıyorsa arkadaşlar o zaman ne olur? O taraf katot olacak diyeceğiz. Evet, peki metal aktifliğine göre arkadaşlar elektron verme eğilimi büyük olan metalin arkadaşlar bulunduğu taraf ne olur? Anot olur. Elektron verme eğilimi küçük olan metalin bulunduğu elektrot ne olacaktır? Katot olacaktır. Buraya da dikkat. Elektron hareketine göre yine burayı unutmuyoruz arkadaşlar. Az önce de söylediğimiz gibi elektronlar her zaman dış devrede nereden nereye akar? Arkadaşlar anottan katoda doğru hareket edecektir. Bunu da unutmayacağız. Peki tuz köprüsündeki iyon hareketine göre değerli arkadaşlar, tuz köprüsünde hatırlarsanız dedik ki katyonlar katoda, anyonlar anota hareket eder. Ona dikkat. Ve pil şemasına göre az önce verdik. Pil şemasında önce anot yazılıyordu, sonra katot yazılıyor arkadaşlar. Bakınız önce anot, bu taraf anottur, bu taraf ise katottur diyeceğiz arkadaşlar. Peki şimdi arkadaşlar bir sorumuz var. Birinci sorumuz arkadaşlar, buna göre pil E0 pil nedir diye. Bakınız bu tarafta demir, evet elektrot, burada gümüş elektrot var. Demir artı 2 iyonu çözeltisi var 1 molar. Gümüş artı iyonu çözeltisi var arkadaşlar. Bu da 1 molardır diyor.
Buna göre arkadaşlar, buna göre dikkat edelim. Demir katısı demir artı 2'ye yükseltgenmiş, E0 değeri 0,44. Gümüş gümüş artıya yükseltgenmiş, E0 değeri eksi 0,80. Arkadaşlar burada anot ve katotları hemen sizlerle yazalım. Bakınız E0 yükseltgenme potansiyeli büyük olan demir ne yapar? Yükseltgenir. Dolayısıyla arkadaşlar birinci kap ne olacaktır? Anot olacaktır. Lütfen dikkat. Demek ki E0 yükseltgenme potansiyeli büyük olan ne oluyor? Anot oluyor arkadaşlar. O zaman burayı yazalım. Demir katısı arkadaşlar demir evet artı 2'ye yükseltgenecek. 2 tane elektron verdi. E0 değeri 0,44 volt arkadaşlar oldu. Evet, katoda gelelim değerli arkadaşlar. Katotta ne olacak? Katotta ise şurası anot, burası katot. Katotta indirgenme meydana gelir. Onun için bunu ne yapmam lazım? Ters çevirmem lazım. İndirgenebilmesi için arkadaşlar bir elektron aldı. Gümüş katısına evet dönüştü. Evet, hatırlarsanız dedi ki eğer bir tepkime ters çevrilirse E0 işaret değiştirir. Burası artı 0,80 volt olur. Bakınız toplayalım. Arkadaşlar pil tepkimeleri redoks tepkimeleridir. Alınan verilen elektron sayılarının evet eşit olabilmesi için burayı bakınız burada bir elektron var, burada iki elektron var. Burayı 2 ile çarpmanız gerekiyor. Ve dolayısıyla buradan net pil tepkimesini yazacak olursak evet buradan arkadaşlar bakınız demir katısı 2 tane Ag artı arkadaşlar ve demir artı 2 ve 2 Ag katısı şeklinde olacak. Buradan E0 pilimiz arkadaşlar evet ne yapacaktır? 0,80 artı 0,44'ten E0 arkadaşlar pilimiz evet artı 1,24 volt olacaktır arkadaşlar. Evet. Şimdi bir başka sorumuz değerli arkadaşlar. Alüminyum artı 3'e yükseltgenmiş. Nikel artı 2 nikele indirgenmiş hatırlarsanız. Evet, böyle bir hücre diyagramını az önce verdik. Yukarıda verilen hücre diyagramına göre E0 pil kaçtır diyor arkadaşlar. Bunu nasıl belirliyorduk hatırlayalım arkadaşlar. Dedik ki böyle bir hücre diyagramında bu taraf ne oluyordu hatırlayalım arkadaşlar. Burası anot. Şurası ise arkadaşlar ne olur? Burası arkadaşlar katot. Anotta ne olur hocam? Yükseltgenme olur. O zaman E0 pil direkt bakınız E anot, bakınız E anot artı E0 katot olarak toplarsak bulabiliriz. Anotta bakınız alüminyum var, yükseltgenmesi 1,66 Bakınız nikel ise indirgenecek. Arkadaşlar yükseltgenmesi 0,25, indirgenmesi eksi 0,25 volt şeklinde ele alacağız değerli arkadaşlar. Peki hocam buradan sonuç ne gelecektir? Evet, 6'dan 5 çıkarın 1, 6'dan arkadaşlar 2 çıkarın 4. Evet ve 1,41 volt gelecektir. Evet, şimdi arkadaşlar bir başka önemli evet bir sorumuz var. Evet, şimdi burada bir pil düzeneğimiz var. Birinci kapta nikel sülfat arkadaşlar var. İkinci kapta arkadaşlar hidroklorik evet asitimiz var sevgili arkadaşlar. Burada yine nikel elektrot var. Burada ise gümüş elektrodumuz var. Evet arkadaşlar. Şimdi nikelin yükseltgenme potansiyeli, gümüşün hidrojen yükseltgenme potansiyeli verilmiş. Yukarıda verilen pil sistemine göre arkadaşlar bizden evet A'dan G'ye kadar soruları istemekte. Arkadaşlar bu tarz soru tiplerinde bakınız burada elektrotlar farklı ve kullanılan bakınız burada elektrot ve çözeltisi aynı ama burada ise çözelti ile elektrodun elementi birbirinden farklı. Bu durumda ne yapacağız? Bu durumda arkadaşlar anotu belirlemek için arkadaşlar direkt elektrotlara bakılır. Elektrotlardan yükseltgenmesi büyük olan anot olur. Lütfen buraya dikkat. Elektrotlara bakacağız. Yükseltgenmesi büyük olan ne olacaktır arkadaşlar? Anot olacaktır. Peki hocam nikel mi gümüş mü? Bakınız nikelin yükseltgenme potansiyeli 0,25, gümüşün ise eksi 0,80. Nikelin yükseltgenme potansiyeli daha büyük olduğu için arkadaşlar anot elektrot hangisi olur? Nikel olur. Katot elektrot ise o zaman otomatikman arkadaşlar gümüş olur. Dış devrede arkadaşlar neresi olur? Dış devrede elektron akışı şurası anot olacak. Burası ise katot olacak. Evet. Elektron akışı o zaman arkadaşlar nereden nereye? Birinci kaptan arkadaşlar ikinci kaba doğru olacak. Yani nikelden arkadaşlar nikelden Ag tarafına doğru olacak. Peki anot yarı tepkimesi o zaman nikel üzerinden hesaplayacağız, yazacağız. Nikel, nikel artı 2 artı 2 elektron E0'ı arkadaşlar 0,25 volt. Katot yarı tepkimesine bakalım. Katotta indirgenme olur. İndirgenme arkadaşlar nereden nereye olacak? İndirgenmemiz nereden nereye olur arkadaşlar? Dedik ki indirgenme çözeltiden elektroda doğru olur. Çözeltide burada H artımız var arkadaşlar. 2H artı 2 elektron alarak H2 gazına dönüşecek. Bunun E0'ı arkadaşlar 0, 0 volt şeklindedir. Ve biz evet bizden ne istiyor bir de net pil tepkimesini istiyor. İkisini toplarsanız arkadaşlar İkisini toplarsak bakınız burada iki elektron birbirini ne yapacak? Götürecek. Evet ve bu tarafta net pil tepkimesi olarak bakınız elimizde nikel katısı, iki tane hidrojen artı, evet ters sinir tepkimemiz nikel artı 2 ve hidrojen gazı meydana gelecektir. Ve evet, peki E pil neye eşit hocam? E pil arkadaşlar direkt nikelin yükseltgenme potansiyeline eşit olacak diyeceğiz değerli arkadaşlar. Evet, şimdi bir başka arkadaşlar sorumuz var. Yukarıdaki pil düzeni ile ilgili evet yargılarından hangileri doğrudur? Bakınız dikkat ederseniz elektron hareketi X'ten Y'ye doğru. Diyor ki 1. X elektrot anottur. 2. Y elektrodun kütlesi zamanla artar. 3. Tuz köprüsündeki katyonlar ikinci kaba doğru hareket her zaman dış devreden anottan katoda doğru hareket edecektir. Evet, dolayısıyla buranın ne olması lazım? Anot olması lazım. Buranın ise katot olması lazım arkadaşlar. Evet. Demek ki elektron nereye gider? Anottan katoda doğru hareket eder. O zaman burası anot, X anot elektrot, Y de katot elektrot olacaktır. Dolayısıyla X elektrot anot mudur hocam? Evet. Peki Y elektrodun kütlesi zamanla artar. Şimdi burada indirgenme meydana gelecek. İndirgenme meydana geleceği için burada birikme olur. Yani Y artı arkadaşlar akva bir elektron alıp Y katısına dönüş yapacak. Dolayısıyla burada Y elektrodun kütlesi zamanla ne yapar? Artar. Bu ifademiz ne oldu? Doğru oldu. Peki tuz köprüsündeki katyonlar dedik ki katoda doğru hareket eder. Anyonlar anota, katyonlar katoda doğru hareket eder. Dolayısıyla arkadaşlar katyonlar ikinci kaba yani katoda doğru hareket edecektir diyoruz. Cevabımız 1, 2 ve 3. Peki arkadaşlar burayla ilgili son sorumuz. Şimdi arkadaşlar yine bir pil düzeni, bir pil sistemi verilmiş bize. Bu tarafta A elektrot var arkadaşlar. Evet, bu tarafta A elektrodumuz var. Bu tarafta B elektrodumuz var arkadaşlar. 1 molar ANO3 2. Burada ise 1 molar yine BNO3 2 çözeltilerimiz var sevgili arkadaşlar. Şekildeki pil çalışırken A artı 2 derişimi arttığına göre. Bakınız A artı 2 derişiminin artması demek şöyle bir tepkimenin olması demek. A katısının A artı 2'ye 2 elektron verip dönüşmesi demek. Yani burada ne oluyor hocam? Yükseltgenme olayı gerçekleşiyor. Yani burada ne olacak? Aşınma olacak arkadaşlar. Evet, aşınma olacak. Şimdi birinci özellik diyor ki A artı 2 derişimi arttığına göre. 1. Elektron akışı A elektrottan B'ye doğrudur.
2. B artı 2'nin elektron alma isteği A artı 2'den fazladır. 3. A elektrodun kütlesi zamanla zamanla artar. B'ninki ise azalır. Hangileri doğrudur diye sormakta. Şimdi arkadaşlar az önce de bahsettiğimiz gibi A artı 2'nin eğer derişimi artıyorsa buranın ne olması lazım arkadaşlar? Anot olması lazım. Burası ne olacak? Anot. O zaman burası otomatikmen ne geldi? Katot olarak geldi arkadaşlar. Peki anot ise burası katot ise elektron akışı nereden nereye olur? Her zaman dedik anottan katoda doğru olur. Yani A elektrottan B'ye doğrudur. Bu ifademiz ne olur? Doğru olur. Peki <clears throat> B artı 2'nin elektron alma isteği A artı 2'den fazladır. Doğru. Çünkü katotta indirgenme olur. İndirgeme demek elektron alma demektir. Dolayısıyla arkadaşlar B artı 2'nin elektron alma isteği A artı 2'den ne olur? Daha fazla olur. 2 de doğru. Üçüncü öncül A elektrodun kütlesi zamanla artar. Aslında bakınız burada verdik. A elektrodun kütlesi aşınma olacağı için, yükseltgenme olacağı için A elektrodun kütlesi ne olur hocam? Azalır. B'ninki ise arkadaşlar ne yapacaktır? Artacaktır diyeceğiz. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar.